Evet, bu, bu kedi bunu
Samsun'da Büro Makineleri ve Ofis Ürünleri Teknoloji Fuarı açıldı.
Yani normal ham kağıttan yok.
Onları bu başta.
Giyotini dışta yani dışarıdan giyotin yapıyoruz.
Sana geldi.
üç metreye kadar üç cihazımızda evrak tarayabilir. Arşivimizi
Buradan alıp nereye koyuyorsun onu?
dijital arşivimiz var.
Doğumak Büro Sistemleri İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi ile Canon Türkiye Ofisi işbirliğinde Serra Otel'de düzenlenen ve bir gün boyunca açık kalacak olan fuarda son teknoloji Canon ürünleri sergilendi.
Bir üst kademe renklisi bu. Renkli başlıyor burada. Arkadaşlar şu makineleri bir çalıştırın ya. Oğlum çalıştırın makineleri.
Hepsi açık, hepsi açık, hepsi açık uyku moduna geçmişti.
Doğumak Büro Sistemleri İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi olarak temsilcisi olduğumuz ve Karadeniz bölgesi yetkili satış ve servisi olduğumuz Canon markasının Samsun ve Karadeniz bölgesinde iki bin on altı yılının en son teknoloji olan, en son teknolojiyle üretilen ve geçen ay Paris'te düzenlenen fuarda sergilenen ürünlerin yüzde yüz olmasa bile büyük bir bölümünün burada sergilenmiş olduğu bir fuar organizasyonu gerçekleştirdik.
Büyük firmalara satılan makineler genelde copy center'larda kullanılıyor.
Fuar hakkında açıklama yapan Doğumak Şirket Genel Müdürü İhsan Kaptanoğlu, fuarın amacı büro makineleri ve ofis ürünleri iki bin on altı yılı teknolojilerini Samsunlu hemşerilerimize buluşturmak dedi.
Bu tamamen e, Samsun'a özgü ve Türkiye'de dördüncü vilayette yapılıyor. Daha önce Ankara, İstanbul ve Bursa'da yapılmıştı. E, Canon'un bölgemize vermiş olduğu önem, firmamızın Canon bünyesinde gerçekleştirmiş olduğu başarıların bir neticesi olarak bu fuar Samsun'da düzenlendi. E, dolayısıyla e, Canon'un büyük katkıları oldu. E, firmamıza taşın altına elini koyarak e, bölgemizdeki iş adamlarına, e, kamu kurum ve kuruluşlarına ve e, Samsun ve Karadeniz, Orta Karadeniz bölgesi halkına e, yaptığımız çalışmaların sonucu getirilen ve e, önlerine sunulan bir fırsat olarak değerlendiriyoruz.